Oğlum bu kadar zayıf olsam üf, bak benim göbeğim buradan. <laughs> Bak benim göbeğim buradan başlıyor. Burada benim göbeğim var aslında. <laughs> Body shaming yaşıyorum arkadaşlar şu anda. Oyun bana body shaming yapıyor.
İlk Temas serimizin ilk konuğu Vox Machine. Selamlar, iyi haftalar. Geçtiğimiz hafta dış sorunları yüzünden maalesef sadece GTA 5'in LSPD FR rehberine ekleyebildim. Ancak bu hafta yeni bir seriye başlıyoruz. 2025'te nasıl serimiz ile aynı günü paylaşacaklar. İlk temasın amacı yeni denediğim oyunları kısa kısa incelemek aslında. Yani çok öyle oyun yeni çıkmış falan değil, benim yeni deneyimlediğim oyunları. Hadi konuğumuzu daha çok bekletmeyelim ve direkt oyuna geçelim. Vox Machine hem VR'da hem de normal ekranlarda oynayabileceğimiz yarı simülasyon diyebileceğim bir oyun. Biz ise bugün gördüğünüz gibi VR tarafından bu oyunu deneyeceğiz. Yani VR kullanıyoruz. Oyun 2022'de çıkmış ve indirimsiz fiyatı Steam üzerinden 14.99. Ancak ben indirimden 7.49 dolara aldım. Aynı zamanda oyun Steam'de çok olumlu tarafta yer alıyor. Bilginiz olsun ve bayağı 1000 küsürün üstünde de yorum var. Oyunumuzda hem PvP hem de senaryo görevleri mevcut. Biz tabii ki de PvP ile işimiz olmaz deyip senaryo tarafına giriyoruz ve bunun üzerinden konuşacağız. VR tayfası için şunu söyleyebilirim. Temas edebildiğimiz ve müdahale edebildiğimiz yerler ve nesneler oldukça az. Yani biz VR'cılar bilirsiniz böyle her şeye dokunmayı, ne bileyim bir sürü şeyi ayarlamayı, bazı şeyleri böyle yerden alıp etrafına bakmayı falan Half-Life sağ olsun bize çok alıştırdı. Ama tabii ki de bu oyunda maalesef bu kadar yok. Hatta kokpit tarafında da yine aynı şeyi söyleyeceğim ben sizlere. Ancak gerek mech'lerimizi içeriden kullanırken gerekse dışarıdan gördüğümüzde o büyüklük hissiyatı ve gerçekten o büyüklüğü bize vermesi çok tatmin edici. Grafikler tarafına gelecek olursak, bu konuda 7.49 dolara aldığım, yani indirimde aldığım ve VR'da da oynayabildiğim bir oyun çerçevesinde değerlendirmek istiyorum. Grafikler konusunda özellikle harita dokularında birazcık böyle göze batmalar, birazcık pastelleşmeler, birazcık böyle kötüleşmeleri en çok orada görüyorsunuz. Ama kokpitinizde genel mekinizin içinde ve çevresinde çok büyük sıkıntılar yok. Ama dediğim gibi ortalama bir kalitesi var. Sesler tarafına gelecek olursak çok konuşan bir yapay zeka dostumuz var ama onun dışında ortalama diyebilirim. Yani ne muhteşem bir tarafı var ne de kötü yaptıkları bir tarafı var. Ortalama bir deneyim sunuyor. En büyük olayımız ve en çok konuşacağımız şey oynanış. Oynanışta biraz farklı düşüncelerim var. Büyük bir yapı kullandığımızı rahatlıkla hissedebiliyoruz ve düşmanlarımızın da özellikle savaşırken diğer mech'lerle böyle parça parça dökülmesi, yavaş yavaş önce zırhlarının ondan sonra parçalarının yerlere saçılması ve kullanışsız hale gelmesi çok eğlenceli. Ancak PvP kısmını bir köşeye koyarsak senaryo kısmı çok daha yavaş ve gerçekçi tarafta olmuş. Yani bunu sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz.
Ben çok sevdim ama o PvP'de olan aksiyon veya diğer oyunlarda olan aksiyon bu oyunda maalesef o kadar yok. Kokpit içine gelecek olursak VR için yine söyleyeyim, çok daha fazla interaktif tuş isterdim. Ancak içerisi çok limitli. Ama görsel olarak kötü değil. Yine VR için konuşmak gerekirse hedeflemeyi kafamızla yapıyoruz. Yani kafa hareketlerimizle yapıyoruz. Ve bazen görüntü sıkıntıları olabiliyor. Bu önümüzdeki konsolun falan arkasına hedef kaçabiliyor. Böyle biraz kafamızı sağa sola eğmemiz gerekebiliyor. Ama onun dışında bir problem yok. Ben hala motosikletimi manuel, otomobilimi manuel kullanan biriyim. Ama şunu söyleyeyim, Mac'lerde otomatik vites standart olarak geliyor. Sol elimizle vitesimizi kontrol ediyoruz. İleri ve geri emirlerimizi otomatik yapıyor. Oradan biz geçiriyoruz işte 1, 2, 3, 4 veya geri 1, geri 2 olarak. Ama şunu söyleyeyim, bunu kütlesini hissettirerek yapıyor. Yani öyle hemen geri bildirim alamıyorsunuz. Özellikle ağır sınıflarda bu daha hantal oluyor. Evet, sınıflara bağlayalım. Sınıflarımız var. 3 tane sınıfımız var. Hafif, orta, ağır. Her sınıfın kendine göre silah seçimleri, kendine göre artıları, kendilerine göre eksileri var. İlk defa olan bir yapı olmadığı için bu kadar açıklayarak devam ediyorum. Silahlar ve kullanımlarına gelecek olursak, öncelikle şunu söyleyeyim. Mech'lerimiz kendilerini kısa süreliğine havaya yükseltebiliyor ve tabii her bunu yaptığında belli bir yakıt tüketiyor. Sol taraftan bunu görebiliyoruz. Aynı sınırlama silahlar için de ısı üzerinden yapılıyor. Sağ tarafta da silahlarımız veya silahlarımızı her kullandığımızda belli bir ısı üretiyoruz. İki tarafı da kullanmadığımız zaman tekrardan doluyor veya soğuyor. Yani silahlar için silahlarımızı kullanmadığımız zaman ısının düştüğünü görüyoruz. Eğer jetpacklerimizi yani mech'imizi havaya kaldırmıyorsak yakıtımızın kendi kendine dolduğunu görüyoruz. Keşke gerçek arabalarda da böyle olsa, değil mi? Kontağı kapatınca yakıtımız geri dolsa. Bazı durumlarda silahları aşırı ısıtmak tabii ki de çok tehlikeli ama şöyle bir şey var. Aşırı ısındığı zaman kokpit kapanıyor ve kendini korumaya alıyor. Pilotu koruyor, yani bizi koruyor ama bu sırada herhangi bir hareket edemiyoruz. Bu özellikle tehlikeli anlarda istemeyeceğimiz bir şey. Buna dikkat etmemiz gerekiyor ve çok hızlı ısıtabiliyoruz bu zıkkımı. Özellikle en başta senaryo görevlerinde konuşma bölgeleri benim hoşuma gitmedi ve sizi maalesef böyle götürmüyor. Hani bak kardeşim burada bu var, burada bu var demiyor. En başta bunu demesini isterdim. Biraz kayboluyorsunuz. Ya bir sevmedim oraları, bilmiyorum. Ama oyun yapımcıları güzel bir şey yapmış. O senaryoları, yani o kısmı geçebiliyorsunuz abi. Helal olsun, onu düşünmüşler. Spoiler vermeden de azıcık gelin konusuna bakalım. Madenci bir mech pilotu olarak başlıyoruz hayatımıza. Kısa bir aslında prolog bu. Bu proloğu geçtikten sonra artık güvenlik kısmına geçiyoruz diyeyim ve heyecanımız artıyor. Devriye görevleri ve benzeri sürekli farklı görevler üzerinden ilerleyen gerçekçi bir senaryosu var. Ama gerçekçi diyorum, yani yavaş tempolu bir senaryosu var. Bunu seven bir oyuncu gayet iyi ve gayet keyifli vakit geçirebilecektir. Ancak Titanfall'un senaryosu veya MechWarrior'daki gibi daha aksiyonlu, daha hızlı bir senaryo bekliyorsanız burada çok fazla bulamayacağınız şeylerden birkaç tanesi. Biraz toparlayacak olursak ilk temas için bence yeterlice konuştuk. 7.49 indirimli fiyatı için gayet alınabilir Denenebilecek bir oyun. Ama bunu VR tarafta deneyecekseniz, VR tarafta almayacaksanız veya orijinal fiyatında alacaksanız hem VR'da hem de normalde, yani sanki birazcık daha düşünmenizi tavsiye ederim. Veya iade saatimizi geçirmeyelim. Ben bu şekilde düşünüyorum. Daha iyi alternatifleri var çünkü. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.